Evet arkadaşlar. Tekrar tekrar Eudora. Dediğim gibi oyuna başlayalı daha 2 ay olduğu için bütün amblemlerim tam değil. Sadece şu an büyü 56-57 civarında. O yüzden sadece şu anlık mid oynuyoruz ama gelecek videolarımızda tabii ki X koridor olsun, orman olsun diğer karakterleri de oynayacağız. Ama şimdilik sadece maalesef büyü oynamak zorundayız. Çünkü amblemlerden dolayı bayağı bir geride başlıyoruz oyuna. Evet, normalde main karakterimiz Cecilion. Ama ona sıralamaya girmeye çalıştığımız için ve şu an Esenyurt sıralamasında karakterimiz, yani kahramanımız. O yüzden açıkçası istediğim kahramanları veya saçma bir kahraman dizilimi olursa Cecilion oynamıyorum. Eudora, Vale, Aura vesaire kahramanlarla oynuyoruz. O yüzden bugün tekrar karşınızda Eudora var. Çünkü rakip arkadaşlarımızdan kıyasla kendi arkadaşlarımıza güvenmiyoruz.
Korkun büyürse sen de küçülürsün.
Çünkü neden? Ormanımız gene bir Asya kıtasından. Evet.
Benimle bir şeyler içmek ister misin?
Şimdi bakalım bakalım. İlk item olarak parlayan asa çıkabiliriz. Ama öncelikle ayakkabımızı almamız lazım mana yenileme için. Gatot buradan gelir bir şey yapar mı? Yapmaz tabii ki.
Ben kim olduğumu biliyorum. Ve sen de yakında öğreneceksin.
Evet. Ayakkabımızı aldık. Şimdi manamızı bir şekilde o telafi edecek yenilemeden dolayı. Çok erken savaşa girdik.
<laughs>
Yetişebilir miyim size yardım için? Kaçtı. Neyse. Sen gelme. Sana da hasar vuramayız. Ama çok da kaşınma yani.
Dünyayı değiştirmek istiyorsan kendinden başla.
Şimdi midimizi almış, güzel. Niye öyle bir şey yaptığını bilmiyoruz. Şimdi sakin oynayıp önce 4 level olmamız lazım.
Seni sınırlayan şey büyünün kendi değil, onu kullanma biçimindir.
Ki ultimizi açalım. Cecilion çok kaşınıyorsun da. Ulti geldiği zaman seni kaşıyacağım. Rahat ol. Rahat ol, rahat ol.
Son gülen kim olacak görelim.
Gatot'u çağırıyor. Gatot yok, biz gelelim. Ya anlamadım şey, Nolan zaten ormanı rahatlıkla dönebilen, rahatlıkla Yani ormandaki kırmızı olsun, mavi olsun, kaplumbağa olsun hepsini kesebilen, rahatlıkla kesebilen bir kahraman Nolan.
Savaş alanında karşı tarafla anlaşmak seni başarısızlığa sürükler.
Yani o yüzden Gatot'un niye bu kadar ormanın peşine gezdiğini anlamıyorum ormanın dönmesi için.
Büyü seni değil, sen büyüyü kontrol et.
Yani dediğim gibi Gatot, yani karşı ormanımız Alice olsa mesela, ormanı yavaş dönen bir kahraman olsa, hadi kahramana destek olmak için, ormana destek olmak için gez yanında. Ama Nolan dediğimiz kahraman rahat rahat her yerde farmını yapabilen bir kahraman yani. O yüzden Nolan'a çok eşlik etmesi mantıksız. Birkaç oyunda böyle gördükleri için böyle yapıyorlar ama yani bu düşüncesiz bir davranış ya. Onun niye öyle yaptığını bilmiyorum. Seni alır mıyım aradan? Neyse, sağlık olsun. Vay işte. Büyük hızımız yok. Yani biraz oyunu herkes öyle yapıyor. Ben böyle yapayım kafasına takılmamak lazım yani.
Büyü seni değil, sen büyüyü kontrol et.
Niye dolaşımın ormana yardım ettiğini falan anlamak lazım az çok. Sen şuradan geri çekil. Ya olabildiğince şimdi bunun kanadının, yani uçan kanat dediğimiz skill'i 200 olmaması lazım. 200 olursa bize bir vuruşta yarı canımızı alır.
Benimle bir şeyler içmek ister misin?
O yüzden farm yaptırmamak için devamlı onu bir itmeye çalışıyorum. Böyle kışkırtmaya çalışıyorum. Yoksa Cecilion'a bulaşmak gibi derdim yok. Ama bu seviyelerde bulaşabilirsiniz. Çünkü daha 200'lenmemiştir o.
Son gülen kim olacak görelim.
En fazla 30-40'tır. Şu an tam Cecilion'a musallat olmalık zaman. Şimdi niye aldık ya? Gatot tamam kötü oynuyor.
Çakması!
Akıllı asamızı aldık. Dediğim gibi çok ekstrem bir şey olmadığı sürece kahramanların itemleriyle oynamayı çok sevmiyorum.
Ben kim olduğumu biliyorum.
Baştan belirliyorum kendime göre.
Ve sen de yakında öğreneceksin.
İşte şunu almalıyım, bunu almalıyım diye. Sonra bunlara göre hareket ediyorum. Aslında manamın olmadığını görüyor yani. Beni kışkırtabilir ama Cecilion da böyle çok agresif oynamaya çalışıyor ben gibi.
Benimle bir şeyler içmek ister misin?
Şimdi bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı lütfen unutmayınız. Ki videoların devamını getirebilelim. Ne çıksak, ne çıksak. Parlayan asa. Çünkü bu seviyelerde tekleyemeyeceğimiz için parlayan asadan destek almamız gerekiyor. Al bakalım, kes bakalım. Ben buralara dikiliyorum. Argus vardı. Argus'a ben bir şey yapabilir miyim? Yapamam. Çok salak olması lazım. Kuleyi de verdik. Ölmeden şuradan çıkalım.
Şimdi Mia aşağıda Hanabi ile savaş veriyor.
Son gülen kim olacak görelim.
Evet bak şimdi Mia ölecek kesin, araba geliyor. Evet. Nasıl kötü araba attı ya öyle, Mia'yı bile alamadılar.
Dünyayı değiştirmek istiyorsan kendinden baş.
Geri çekil, geri çekil.
Şimşek çakması!
Dayıcım kaç diye yapıyorum. O adamı kesebileceğimden vurmadım onu ben. Sen kaç diye vuruyorum. Sen ne alaka ya? Sen ne alaka orta kule diyorsun ya? Sümük kurdu tam bela arkadaşlar ya. Cidden sümük kurdu kadar bela bir şey görmedim ben ya. Hasarı yüksek, bir de içinden kurt murt çıkartıyor. Tuhaf bir karakter ya.
Büyü seni değil, sen büyüyü kontrol et.
Popoy sen beni aldın. Kaçabilir miyim? Kaçabilir miyim? Sen alıp şöyle gideyim bari.
Şimşek çakması!
Yani en azından öleceğimizi biliyorduk ama boş ölmeyelim diye arkamızdan birini getirmeyi bildik.
Büyüm kontrolden çıktı.
Bakalım nasıl parçalıyor. O da öldü. İyi ya, güzel takas. Bence iyi takas. 3'e 2.
Korkun büyürse sen de küçülürsün.
Argus patates. Heykelimizi dikelim. Şimdi bu sesini kasınca bize çok sıkıntı verecek ya. Şunu kasmadan oyundan soğutsak iyi olur da.
Ben kim olduğumu biliyorum ve sen de yakında öğreneceksin.
O nasıl olacak? Bir heykel sana keselim. Evet, evet.
Savaş alanında karşı tarafla anlaşmak seni başarısızlığa sürükler.
Hani bak sen hani kaşınıyorsun.
Şimşek çakması!
Ya tank olsaydı artistik yapabilirdi arkadaşım yani. Sen niye cesaret? Neye cesaret 3'e 1 giriyorsun? Hanabi. Şimdi skill'lerin biraz daha seri gelmesi için, rakibe biraz daha seri sinir etmek için çıkalım bakalım.
Seni sınırlayan şey büyünün kendi değil, onu kullanma biçimindir.
Olabildiğince ultimizi hızlı çevirmemiz lazım. O yüzden itemlerde değişiklik yapıyoruz. Ama Argus. Ya kasınca bu Argus ve Cecilion bize büyük musallat olacak yani. Güzel şekilde musallat olacaklar.
<laughs>
Umarım onlar kasılmadan biz oyunu bitiririz. Diyeceğim ama takım çok dağınık oynuyor şu an. Size yardım edebilir miyim?
Dünyayı değiştirmek istiyorsan kendinden başla.
Edemeyeceğim galiba. Evet, Argus geliyor.
Ulan. Argus sıkıntı. Argus büyük sıkıntı. Hop ben kaçabilir miyim? Kaçabilir miyim? Kaçabilir miyim?
Büyü kontrolden çıktı.
Evet. Cecilion yavaştan kasmış. Cecilion bana felç oldu galiba. Nasıl alamadın oğlum? Bu ne yapıyor? Kule açmaya çalışıyor ormanımız. Mantıklı. Aşağıda Argus'la savaş veren birimiz var. Aldım mı? Aldım. Argus'u aldım.
<laughs>
Evet. Bu araba bize oynayacağı kesin. De. Nasıl oynayacağız? Evet. Bu da bitti. O orada patates. Sen kaçtın. Şurada dursak onu alır mıyız lan? Gelirse. Hadi gel. Hadi gel.
Büyü seni değil, sen büyüyü kontrol et.
Gelmiyor. Gelir mi? Biraz daha bekleyelim. Yok, gene gelmiyor. Neyse çıkalım. Argus eşeği. Seni yakalar mıyım? Çok sıkıntı oldu. Şunun köpeğini öldürsek iyi olur ya. Evet, araba gene geliyor. Araba sen benim alacaksın. Yok.
Seni sınırlayan şey büyünün kendi değil, onu kullanma biçimindir.
Şuradaki minyondan da altınımıza var. Ya şu an araya girsek birkaç tane kill çıkartırız ama kill de veririz yani. Kaçamayız. Tekleyemezsek hiçbir işlemimiz, hiçbir işe yararımız kalmaz.
Korkun büyürse sen de küçülürsün.
O yüzden çok böyle içli dışı olmadan şuradan kill çıkartır mıyız? Yok. Cecilion gel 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 gel. Gel gel gel. Neyse ben sana geleyim.
<laughs>
Bir kill alacağız diye bir kill vermenin mantığı yok. O yüzden çok böyle gereksiz savaşlara girmemeye çalışıyorum. Evet. Şunu alsak aslında iyi olurdu ama. Ya Argus bizi patates edecek. Gitmezsek kule edecek. Evet, Argus burada.
Savaş alanında karşı taraf.
Patates edecek. Gelip beni unuttum. Şunu atıp kaçar mıyım lan ben? Gel şunu.
Son gülen kim olacak görelim.
Kesin. Oğlum ben ölmeden kesin lan.
Kaçmasına izin vermedik. Şimdi niye alt tarafta yine paramparça olmadan.
Ben kim olduğumu biliyorum. Ve sen de yakında öğreneceksin.
Şu an iyi gidiyoruz. Takıma destek verdiğimizi düşünüyoruz standlarımızla beraber. Şuradan Hanabi seni alır mıyım? Ormandan biri çıkar mı? Ya takım o kadar kuleleri iplemiyor ki. Yani hasar yüksek olan bir kahraman olsam diyeceğim ki bana salın, tamam milyonu ben iterim. Ama yani bana niye salıyorsunuz?
Benimle bir şeyler içmek ister misin?
Evet, Mia kesin pert olacak. Mia'yı es geçti. Bana mı gelecek? Bana gelirseniz şaşırmam. 2-4 tank. Tanktan ne bekliyorsun ki?
Büyü seni değil, sen büyüyü kontrol et.
Bize büyük milyon ver. Aslında tank gayet etkili oynuyor da içinden çıkan kişi, yani binen kişi çok hasarı etkisiz kalıyor. Yoksa tank bence gayet güzel kafa atıyor ama birebir de yakalıyor.
Benimle bir şeyler içmek ister misin?
Kasten beni güzel yakaladı mesela. Hiçbir şey yapamadan öldük. Ama içindekileri iyi kasamadığı için hasar çıkmıyor adam. Ne yapsın oradaki?
Savaş alanında karşı tarafla anlaşmak seni başarısızlığa sürükler. Şimşek çakması!
Yok, kram bitti. Şimdi bunu geliştirmek var. Kasmak var. Hay senin köpeğine sıçayım ben ya.
Son gülen kim olacak görelim.
Gel şunlarını ilk tamam kaçayım. Tamam. Gökhan'dan sonra bunu almak iyi oldu. Sen tek başına oynama tank harbi ya.
<laughs>
4-2-6. Evet. Bana benim diyeceğim. Bana benim nasıl bir cümle kurduysam yok. Diğer koridora gitti. Dıdıt dıdıt dıdıt.
Seni sınırlayan şey büyünün kendi değil, onu kullanma biçimindir.
Gelme ya bana işte. Bana gelme arkadaş. Ops. Onu da gitmeseydiniz keşke. Hadi bakalım. Ya bana kaşındı. Ben de kaşındım. Niye oradan geri dönüyorsun ki?
Dünyayı değiştirmek istiyor.
Niye oradan geri dönüyorsun ki?
Büyüm kontrolden çıktı.
Popol'u kara demedik. Patates olacağım mı? Burada şöyle oldu. Güzel oldu. Rakip katledildi. Hiç beklemiyordum. Gato'dan ben patatesi çıkar diye düşünüyordum ama. Evet, şimdi hasarımızı arttırak. En fazla büyü hasarımızı etkileyecek şey. Bunu da çıkalım. Kim kim nasıl gidiyor? 4-2 Gato, 3-6 Mia.
Ben kim olduğumu biliyorum. Ve sen de yakında öğreneceksin.
İyi. İyi. Lord'a girdiler. Aldos ne yapıyorsun ya? Zaten takım oyunlarında hiç yoksun. 3 kişi oynuyoruz resmen. Mia zaten oynamıyor. Maçın başından beri bireysel takılıyor. Takım ne yaptığı da belli değil.
Seni sınırlayan şey büyünün kendi değil, onu kullanma biçimindir.
Bir de gidiyor bizi fişfikliyor ya. Sen. Aa, kaçıyor. Nereye kaçıyor? Nereye kaçıyorsun yani? Ya şu Popol galiba hep beni kesen bu şerefsizdi ya. Evet gene geliyor. Şurada durayım ben. Sen arabana tüküreyim ben. Gözükme ortalıkta.
Büyü seni değil, sen büyüyü kontrol et.
Şimdi çimenden birini yakalar mıyız? Bir açılır mı acaba? Yok, açılmadı. Tamam. Bu kalabalıktan birini sıyırır mıyız? Bak bak şerefsize bak ya.
<laughs>
Ay arabana tüküreyim senin ya. Cecilion ortasın. Cecilion Sarıyer. Göster kendini. Ya arkadaş ikinci şimşek de alacaktım ben onu ya. Neyse. Ama artık oyun bitecek.
Korkun büyürse sen de küçülürsün.
Oyun biter gibi 6 3 4. 6 3 7. Fena değiliz. Bak bu arada bir şey olmaz. Bunu alır mıyım? <laughs> Abi panik aldık ya. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bugünkü oyunumuz da böyle geçti. Dediğim gibi Mia 3-6 gittiği için Aldos'la hiç bizde oynamadı. Killlerimizi aldı ama hiç bizde oynamadığı için oyun gene güzel ilerledi. Kazanmayı bildik. Ve Misty'ye dediğimiz gibi bir yıldızımız kaldı. Mia son dakika bir kill de almış.